Hi everybody. Lesson 72. This is a short letter and maybe postcard. And August the 9th and 13th Rue Pigalle, Montmartre, Paris. Oh, Montmartre Paris'in çok güzel bir yeri. Amelie filminin çekildiği bölgeler. Gittiğinizde gezmenizi tavsiye ederim Paris'e gittiğinizde. Hele hele son yıllarda çok güzel olmuş. En son 2015'te gitmiştim. Evet, şimdi İngilizce öğreniyor. Pardon, Paris'te Fransızca öğreniyordu Mary. Erkek arkadaşı John'a daha önce bir kartpostal atmıştı. Şimdi ikinci kartpostalı atıyor. Onun İngilizcesindeki değişikliği göreceğiz burada. İlk 20 derste bir kartvizit atmıştı. Şimdi ikinci 20 dersin kartviziti. Yani 40 ders bitmiş oluyor. Yani primary'deyiz aslında daha ama bayağı ilerliyoruz. Eski sisteme göre iki kurumuz bitmiş oluyor. Okay. Dear John, well, this is my second week in Paris. I like it very much. I usually get up at 10 o'clock and have breakfast in a street cafe. French breakfasts are very small, but the coffee is not bad. I always go to school by metro. I usually arrive at school at 12 o'clock. I'm learning a lot of French and school usually finishes at 5 o'clock. In the evening, I occasionally stay in the hotel, but I usually go out for dinner with a friend. Life is very interesting here. Next weekend, I'm going to the coast. Give my regards to everybody. Love, Mary, and three kisses. Okay. Şimdi bunu bir inceleyelim. Dear John, sevgili John. Ağustos'un 9'unda atmış bunu Mary. Well, pekala, this is my second week. Burada benim diyor Paris'te ikinci haftam in Paris. I like it very much. It dediği burada Paris'in üçüncü tekil şahıs hali. Canlılarda, cansızlarda it diyorduk ya o. I usually, ben genellikle get up, kalkarım at 10 o'clock. Ne zaman? 10'da.
And have breakfast, kahvaltı ederim. Where? In a street cafe. And French breakfast, which breakfast? French breakfasts. And plural. Are very small, çok küçük. But the coffee is not bad. Evet, gerçekten çok iyi. Bir croissant veriyorlar minnacık. Bir lokma, bir kayısı reçeli gibi bir şey. Bir tane de kahve. Biz Türk kahvaltılarına alışkın olduğumuz için maalesef bize hakikaten küçük geliyor. Yani İngilizlerin kahvaltısı bile küçük geliyor bize. The coffee is not bad. Kahveleri kötü değil. I always go to school by metro. Her zaman okula go to school giderim. Neyle? By metro. Ne demiştik biz bir önceki dersimizde? By bus, by metro, by bicycle gibi gibi söylemiştik. Yürüyerek gittiğimizde de on foot demiştik. Okay. I usually arrive at school at 12 o'clock. Saat 12'de diyor. Ben okula varıyorum diyor. Bu öğleden sonra derslerine katılıyormuş demek ki, sabahçı değil. I'm learning a lot of French and school usually finishes at 5 o'clock. Genellikle diyor Fransızca öğreniyorum. Çok Fransızca öğreniyorum. And then okul saat 5'te bitiyor diyor. 12'de gidiyor, 5'te bitiyor. Bayağı iyi. Yani yoğun bir nedir o? Fransızca öğrenebilir. In the evening, akşamleyin I occasionally, arada sırada stay in the hotel. Arada sırada otelde kalıyorum. But I usually, genellikle, fakat genellikle go out, dışarı çıkıyorum. For dinner with a friend. Akşam yemeği için arkadaşımla dışarı çıkıyorum. Life is very interesting here. İngilizler biraz klasik ve sıkıcı oldukları için Fransa'nın neşesi, eğlencesi, estetiği bir İngiliz'e enteresan gelebilir. Aşkın başkenti Paris'te mesela. Evet, aşkın başkenti İstanbul'da mesela. Next weekend I am going to the coast. Gelecek hafta gideceğim. Nereye? To the coast. Bir sahile gideceğim. Şimdi burada next weekend, gelecek hafta, present continuous future anlamında kullanmıştık önceki derslerimizde. Burada da kapanış konusunda da bizim için kullanmış. Give my regards. Selamlarımı ilet, saygılarımı ilet diyor. Kime?
To who? To whom? To everybody. Herkese. Okay. Love Mary and three kisses. Evet, aşağıda şimdi bu kartpostal gibi örnek şeyler, kartpostallar yazabiliriz. Başlık atarken ne diyebiliriz? Dear Joe, dear Annie, dear mother, dear father. Well, this is my second week. This is my third week. This is my fourth week. Evet, ikinci, üçüncü, dördüncü haftam diyebilir. Nerede? On holiday, in England, here, in Istanbul, Paris, in Barcelona. Çoğaltabilirsiniz orayı. I like it. I like Barcelona. I like Paris. I like Montmartre gibi. I don't like it. I don't like it. Evet, sevmediğim pek bir yer yok gezdiğim yerlerde. I like it very much. Ve orayı ben çok sevdim diyor. I usually get up. I always get up. I ne diyelim o zaman? I never get up. Çoğaltabiliriz. I usually get up at 10 o'clock. I always get up at 9 o'clock. I sometimes get up at 8:30 o'clock gibi gibi çoğaltabiliriz burayı. Burada 7 o'clock demiş. Hepsinin başında at var. At 7 o'clock, at 7:30, at 8 o'clock. And have breakfast. Burada kahvaltı etmek. Have burada yemek anlamında kullanıyor İngilizler. With my landlady. Eat breakfast da diyebilirsiniz. Have breakfast with my landlady. Burada şeyde kalıyor. Au pair olarak bir İngiliz'in evinde. Ücretli tabii, parasını ödüyor. I have breakfast in a restaurant. Bir restoranda kahvaltı ediyorum diyebilirsiniz. I have breakfast in the hotel. Evet, oteller, kaldığınız oteller genellikle kahvaltı veriyor. English breakfasts are very big. Evet, biz İngiltere'ye gittik. O zaman English breakfast diyoruz. Londra olsun, Liverpool olsun. Ben Liverpool ve neydi o? Oh, kafam gitti. Neyse, York'ta kaldım. Castle'da kaldım. Manchester, özellikle Manchester'da kaldım. Evet.
English breakfasts are very big, are very small, are very good diyebiliriz burada. I sometimes go to school on foot. Bazen okula yürüyerek gittim. On foot burada taban vay anlamında kullanıyoruz. Evet. I usually go to school by bus. I always go to school by car gibi araçlarımızı değiştirebiliriz. I usually arrive at school. Genellikle okula vardım. Varırım. Ne zaman? At 9 o'clock, at 11 o'clock, at 1 o'clock. In the evenings, akşamları, I usually stay at home. I sometimes stay at home. I occasionally stay at home. Evet. Genellikle, bazen, arada sırada evde kalırım. But, fakat, sometimes I go out to the cinema. Usually I go out to a discotheque. And occasionally I go out to a restaurant and go out to the cinema, see a film. Go out to a discotheque and dance. Go out to a restaurant and talk to my friends. Evet, arkadaşlarımla konuşmaya giderim. See a film, film seyretmeye giderim. Dans, diskoteye de dans etmeye giderim diye açıklama yapmış. Life is very busy here. Hayat burada çok yoğun. Life is very boring here. Hayat burada çok sıkıcı. Life is very quiet here. Hayat burada sakin. Üç tane sıfatla yorumunu yapabilirsin. Tomorrow, yarın. Next week, gelecek hafta. On Sunday, bu pazar anlamında kullanıyoruz. Günlerde on alıyordu ama diğerlerinin önünde preposition almıyor. Tomorrow I'm going to a pub. Next week I am going to almıyor pardon. Going on an excursion. On an excursion bir şey. Hani kültürel bir gezi anlamında. I'm going to the cinema. Evet. Give my best wishes. Benim en güzel dileklerimi ilet. Give my regards. Give my love. Saygılarımı ilet. Give my love. Sevgimi ilet. Kime? To your parents. Ailene. To Tom. Tom'a. To the family. Ailene. Love ne demiş? Burada siz kendi adınızı, soyadınızı yazabilirsiniz. Evet.
Örnek postkartlardan sonra şimdi konuyla ilgili yine bize açıklamalar var burada. Onları yapalım. Street Cafe bildiğiniz gibi büyük şehirlerde büyük caddeler var ve o büyük caddelerde büyük kafeler var. Özellikle işte McDonald's'ın kafeleri var. Starbucks'ın kafeleri var. Bir de yerel kafelerde oluyor. Evet, metro bizim bildiğimiz metro. Aynı orada Paris'te. Paris'in metrosu da inanılmaz derecede her tarafa rahatlıkla ulaşabileceğimiz metro. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler Fransızları korkutmak için savaşa katılmaları yolunda demiş ki Paris metronuzu bombalarım. Ve o bütün Fransızlar teslim olmuş. Özellikle bunun detaylarını İlya Ehrenburg yazarımız Paris Düşerken kitaplarında çok güzel anlatıyor. Hani böyle bir kitap okumaya meraklıysanız, zaman da yaratabiliyorsanız İlya Ehrenburg'un Paris Düşerken kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Evet, devam ediyoruz. Metrodan sonra bir metrodan nereye geldik? Bakar mısınız? Coast, sahil, sahil şeridi. Biraz da böyle şeye, okyanusa bakan bir sahil anlamında da kullanıyorlar şeyler. Fransızların da İngilizlerin de okyanusa bakan sahilleri var. On holiday, tatilde. Biz bunu ta birinci ünitelerde öğrenmiştik. Son ikinci kurun son konu, ünitesinde de bize bunu hatırlatıyor, değil mi? On holiday. Tatilde olmak. I'm on holiday. I will be on holiday. Ne zaman diyelim? In May 2021. Evet, Mayıs'ta tatilde olacağım. Finish, finish, stop, bitirmek. Learn and learn öğrenmekti. Teach öğretmekti, değil mi? Tam zıttı. Learn, teach zıtsal anlamda. Finish, start zıt anlamda kullandığımız. Talk, talk konuşmak. Birçok say de diyebiliriz. Evet, başka kelime burada yeni bir kelime yok. Biz zaten bunları da biliyorduk daha önce. Evet. Burada da benim okuduğum birinciyi siz kendiniz iyice dinleyeceksiniz. Sonra Mektubu tekrar edeceksiniz. Sonra tekrar bir sessiz okuma yapın. Ondan sonra bu soruları sorabilirsiniz. Soralım bakalım. Question and answer. Ask mixed questions including ask him and ask her. Ve karışık sorular sorun diyor. Ask him, ask her kullanarak. Is this her first week in Paris? Onun diyor Paris'teki ilk haftası mı? No, it isn't. Is this derken is this burada it olarak kullanacağız. Is this her first week in Paris? No, it isn't. It is her second week in Paris. Eğer uzun söylersek. Does she like it? Hoşlandı mı diyor. Hoşlanmış mı oradan? Yes, she does. She likes Paris. What time does she usually get up? Genellikle sabahları kaçta kalkarmış? She usually gets up at 10 o'clock. Where does she have breakfast? Nerede kahvaltı yaparmış? Where does she have breakfast? She has breakfast at a street cafe. But sometimes in a hotel. What are French breakfasts like? French breakfasts are very small. Ya da tekrar aynı kelimeyi söylemek istemiyorsak they are small diyebiliriz. What is French coffee like? Fransız kahvesi nasıl diyor. Buradaki like nasıl anlamında soruyor. It is not bad. Kötü değil. French coffee is not bad diyebiliriz. Okay. Devam ediyoruz sorularımıza. 17 dakikamız olmuş. How does she go to school? Okula nasıl gidiyor? She goes to school by metro. Değil mi? Metro ile gidiyordu. Does she arrive at 11 o'clock? Evet, saat 11'de varıyor mu okula? No, she doesn't. She doesn't arrive at school at 11 o'clock. What time does she arrive? She arrives at school at 12 o'clock. 12'de varıyor, değil mi? What she is studying? Ne eğitimi alıyor? She is studying French language. Does she finish school at 4 o'clock? Onun o gün okulu saat 4'te bitecek mi diye soruyor. No, she doesn't finish school at 4 o'clock.
What time does she finish? She finishes school at 5 o'clock. Evet, saat 5'te bitiyor. 12'de başlıyor, 5'te bitiyor. Tam 5 saat sürüyor. Güzel bir eğitim. Kısa sürede gelişme kaydedebilir. Hani siz de öyle İngiltere'ye, Amerika'ya dil öğrenmek için gittiğinizde mutlaka günde 4 saatlik, 5 saatlik, hatta günde 8 saatlik programları seçebilirsiniz. What does she do in the evening? Akşamları ne yapıyor? She goes out for a dinner with her friend. What's life like in Paris? Life in Paris is very interesting. Çok enteresan. Paris'te hayat nasıl diyor da enteresan diyordu hatırlarsanız. Eğer hatırlamıyorsanız tekrar dinleyin. Tekrar cümle cümle, kelime kelime irdeleyin. Çok normal hatırlamamanız. Dediğim gibi 5'er kere, 10'ar kere tekrar yapacaksınız. Is she going to the mountains? Dağlara mı gidecek? No, she isn't going to the mountains. Where is she going? She's going to the coast. When is she going? Tomorrow. Pardon, not tomorrow. Next weekend. Evet. She is going to the coast next weekend. Evet, gelecek hafta sonu gidecek. Buradan şimdi you can write a letter now. Siz bir mektup yazıyorsunuz. Burada da verdiğimiz örnekler size yardımcı olacaktır. Evet, yapılacak başka bir şeyimiz şu anda yok ve 19 dakikamız, 20 dakikamız hemen hemen dolmuştu. Evet arkadaşlar, konumuz ve ikinci konumuz burada bitmiştir. 72. dersimizi bitirdik. Have a good day. See you for the third level. And I'm a teacher of English, Aliye ÖZLÜ. If you have problems, please write me. Bye bye. See you.